Yeni sezonuna geçen hafta sonu başlayan MasterChef iki bin yirmi bir'de eleme turu devam ederken, stüdyoda duygusal anlar yaşandı. Yarışmacı elemelerinin sürdüğü son bölümde Suriye'deki Zeytin Dalı Harekatı'nda yaralanarak gazi olan yarışmacı Ali Uysal, şeflerden evet oyu almak için zamanla yarıştı. Antalya'dan gelen Uysal'ın hastanede çektirdiği fotoğrafın hikayesi sosyal medyada da gündem oldu. Yemeğini yaparken bir yandan da hayatını anlatan Ali Uysal, askeri sınavlara girdim, iki bin on sekiz yılında Zeytin Dalı Harekatı'na katıldım. Girdiğimiz çatışmada yaralandım, yedi ay bir tedavi sürecim oldu. Arkasından tekrar Suriye'ye dönüp iki yıl boyunca görev yaptım. Sözleşmem bitince istemediğim nedenlerden dolayı bırakmak zorunda kaldım. Sağlık şartlarından dolayı, dedi. Mehmet Şef'in, sen Zeytin Dalı Harekatı'na katıldın, demesi üzerine yeniden anlatmaya başlayan Gazi, İdlib dahi çeşitli üs bölgelerinde çalıştım iki yıl boyunca. Hastalığımı hiçbir zaman bahane etmedim dedi. Vücudunda şarapnel parçaları olduğunu dile getiren yarışmacı, zamanla ameliyat olduğunu ve Suriye'deki sürece bu şekilde devam ettiğini söyledi. Yarışmacı sözlerini şöyle sürdürdü. Zeytin Dalı Harekatı'nda vurulduktan sonra arkadaşımla bir poz vardı, el ele tutuştuğumuz. Onlardan bir tanesi benim. Arkadaşımın yüzüne şarapnel gelmişti, ben de yaralanmıştım. Fotoğrafın ortaya çıkması şu şekilde şefim, arkadaşımla hastanede yan yana yatarken sedyede seslendim. Arkadaşım beni duymadı, bir defa daha seslendim. Sonra yanımdaki hemşire uyardı, arkadaşın sana sesleniyor, onun da bilinci biraz bulanıktı. Hatırlıyorum az çok. Elimi uzattım, o esnada görmedi, hemşire uyarıca bana döndü arkadaşım. Onun eli kan içindeydi, benimki baruttan simsiyah olmuştu. Elimizi o anda birleştirdik. Oradaki bir abimiz fotoğrafımızı çekmiş paylaşmış. Sonra haberlere falan çıktı. Kahraman Gazi'nin anlattıkları karşısında şeflerin gözyaşlarını tutmakta zorlandığı görülürken, Somer Şef yaptığı açıklamada, bize çok duygusal ve gururlandırıcı dakikalar yaşattın. Hakikaten hepimiz hem duygulandık hem gururlandık, dedi.